Büyük Plan kanalından selamlar. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın gazetecilik yaptığı dönemde kaleme aldığı bir yazı yeniden gündeme geldi. Paşinyan'ın, bin dokuz yüz doksan sekizde Kara Ocak katliamı bağlamında kaleme aldığı yazıda, Azerbaycan ve Türkiye'nin masum kurbanları söz konusu olduğunda Ermeniler bunu neden kabul etmiyor İfadeleri yer aldı. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kaleme aldığı yazı gün yüzüne çıktı. O dönemde gazeteci olan Paşinyan, Kara Ocak katliamına dair yazısında, Azerbaycan ve Türkiye'nin masum kurbanlarının da anılması gerektiğini vurguladı. yirmi Ocak kurbanlarını bir dakikalık saygı duruşuyla anlıyorum. Azerbaycan ve Türkiye'nin masum kurbanları söz konusu olduğunda Ermeniler bunu neden kabul etmiyor? İfadeleriyle dikkat çeken Paşinyan'ın sözleri, yirmi yedi yıl sonra yeniden tartışma yarattı.